Asla yenilmez, böyle gelmez
Aldım işte cezayı. Yoruldum yoruldum da işte yapacak bir şey yok teyzeciğim. Hızır gibi yetiştin. Sen olmasaydın.
yazık bize.
Yani sen şimdi burada benimle sosisi mi satacaksın?
Evet.
Seviyorsun, sen de hala saklama gözlerin ele veriyor seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun. Gece gündüz pişmanlıktan kıvransan da seviyorsun.
Biz Ankara'da yemeğe doyamadık, koptuk İstanbul'a getirdik.
Kendini kandırma.
Buyurun. Sosisinin iyisi burada yenir bir tanesi.
Seviyorsun, sen de
Buyurun.
Ay hayatımda duyduğum en kötü slogan olabilir Ayaz.
seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun. Gece gündüz pişmanlıktan kıvransan da seviyorsun.
Şey var ya, ne dedin öyle?
Kendini kandırma.
Ankara bebeleri çok sevdi, İstanbul sosisine bayıldı öyle bir şey. <laughs>
Ben çok saçmalamışım ya. Güçlü bir kız. Kendi ayak...
Şaşırdım valla.
Nasıl ya? Niye şaşırdın ki? Ben dışarıdan aptal bir adam gibi mi gözüküyorum?
İnsan bir kez kaybolunca her şey karmaşık
Ha? Bak gerçekçi olacaksın tamam mı? Eleştiri açayım.
Ne güzel İspanyolca konuştun öyle ya.
gelir ya.
Yani böyle biliyorum diyelim biraz.
Bile zor görür ya, bir an önce
Karı.
Koca.
Tamam
vazgeçerim, küs kalan huzur bulamaz.
Erkeğin İngilizcesi.
Yol
Men.
Tamam Türkçe düşün, birleştir onları.
yakınken dönmeyenler
Koca men, kocaman.
Harikasın.
olmaz.
Koca man.
Asla yenilmez, böyle gelmez dize artık.
Hayat.
Ne yaparsın?
Krem, krem, krem. Bitti. 3 yaptık.
Görüşürüz.
Seviyorsun, sen de hala saklama gözlerin ele veriyor seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun.